Yıkanmış Kolombiya kahvemi yapıyor. Vay. <laughs> Şurada da yumurtaysa tavuksa neyse. Goodbye. I am go Sri Lanka. yüz on gece marketine geldik. Tahmin ettiğimden daha kalabalık. Ne ararsanız var buralarda. Bu biraz benim ilgimi çekti. Fiyatlar şöyle. Bir tane şundan söyledim. Şu tavuktan yetmiş olandan. Bakalım fiyatı nasıl. Ondan sonra şuraya gönderiyor. Şurada da yumurtaysa tavuksa neyse onu yapıyorlar. Şöyle bir şey. İçinde yumurta var, tavuk var ve baharatlar var. Bunun fiyatı iki dolar. Sadece yumurtalı olanlar bir dolar. Arkadaşlar tadı gerçekten güzel. Ama porsiyonlar biraz küçük. Bir daha alır mıyım? Hayır. Market bayağı bir küçük. Ekmeği bitirene kadar marketin sonuna geldim. Şimdi arkadan dolanıp ikinci çataldan devam edeceğim. Burası Google'dan kırk bin yorum almış. Şurada ne var? Hello bro. <laughs> Bildiğin patates kızartması. Burada aniden bastırıyor, aniden. Geldiğiniz zaman yanınızda bir şemsiye bulundurmanız sizin yararınıza olur. Yine buraya kısıldık. İyi ki şu saçaklar var. Yoksa perişan olmuş. Yıkanmış Kolombiya kahvemi yapıyor. Beleş abi. Bedava. İstediğiniz kadar alabilirsiniz. <laughs> Kokusu muhteşem. Hello. Hello.
谢谢大家这么热情的掌声，谢谢。
Arkadaşlar Taichung terminaline geldim. Buradan Taipei'ye bir tane bilet alacağım. Yarın akşam Sri Lanka'ya uçuşumuz var. Bakalım biletler ne kadarmış. yedi buçuk dolara yarın sabah saat yediye Taipei biletini aldım. Yarın yolcuyuz. Baby.
嗯？
What? <laughs> What's your name?
My name is Star。
How old are you?
嗯，不知道。
How old are you? <laughs> Abi çok tatlı, seni yerim yerim yerim. Good. Yakıştı mı? <laughs> Abi çocuklar zaten tatlı.
你是 否也曾有这样的困扰？
Çekik gözlü olunca daha da tatlı oluyorlar.
衣物 收 纳空 间不足。
Arkadaşlar saat sabahın altısı. Süper otelimden çıktım. Gerçekten bu oteli çok sevdim. Fiyat performans olarak bence Taichung'daki en iyi oteldi. Akşama uçağım var. İlk önce Tayvan'dan Malezya, Malezya'dan da Sri Lanka'ya gideceğiz. Aktarmalı bir uçuş olacak. Haydi başlayalım. Daha önce hiçbir istasyonda bu kadar evsiz görmemiştim. İnsanların birçoğu terminalde uyuyorlar. Taichung Station. Tayvan'da acıktığınız zaman hemen bir markete gelip şu ürünlerden bir tanesini alıp açlığınızı giderebilirsiniz.
Baby, I am come. I am go. Yeah. Okay. Goodbye baby. No good. Why? Goodbye. I am go Sri Lanka. No? Yeah. Today flying. No hard. No. I am come. I am come. I am come baby. I am come. Buradan gelmiştik. Buradan da geri dönüyoruz. Az evvel yüz elli Tayvan dolarına bir tane bilet aldım. O da yaklaşık beş dolara denk geliyor. Buradan okutup hızlı trene bineceğiz. Gidelim. Trenimize bindik. Bayağı bir kalabalık. Bunun her yeri bir dolu olur be. Havaalanına geldik. Uçağımızın kalkmasına üç saat var. Ve yine sıcak suyumu buldum. Süper bardağımla her yerde kahvemi içebiliyorum. Mis gibi kahvemiz hazır. Bir çikolata aldım ve finish. Bütün para bitti. Bir sonraki ülkede zaten hiçbiri lazım olmayacak. Arkadaşlar bu aktarmalı bir uçuş olacak. Önce Malezya, Malezya'dan sonra da Sri Lanka'ya gideceğim. Her iki uçuşun arasında on iki saat var. Ee, Malezya'da belki bir alışveriş yapabilirim. Çünkü orada elektronik eşyalar çok ucuz. Daha önceden de oraya gitmiştim. Şimdi pasaport gişesine gidelim. Az önce ülkeden çıkış yaptım ama pasaporta çıkış damgası vurulmadı. Kore'de de böyle olmuştu. Acaba pasaportun içine mi yazılıyor artık? Uçağımız kapı sekizden kalkıyor. Biraz erken geldim. Biraz video editlerim. Burada bile sıcak suyumuz var. Sevdim. Her zaman çantamda Lipton çayımı taşırım. <laughs> Gerçi paket biraz ezilmiş ama neyse. Şimdi süper bardağımla çayımızı içelim. Yanınızda bardağınız çayınız varsa her yerde çayınızı içebilirsiniz. Biz çaya çok alıştığımız için çaysız yapamayız.
Ara sıra çay krizi de geliyor. Ama benim en sevdiğim çay mısır çayı oldu. Mısır çayı gerçekten çok güzeldi. Onlarda demleme diye bir şey yok. Direktmen aynen şeker gibi suyun içine atıyorsunuz, karıştırıyorsunuz, çayınız hazır. Uçağımıza geldik. İstikamet Malezya. Şimdi aklımda tek bir soru var. Yarınki uçağımın kalkmasına yirmi saat var. Acaba havaalanından çıkıp Kuala Lumpur'a mı gitsem? Yoksa bu yirmi saati bu havaalanında mı geçirsem? Bakalım, yol parası ucuzsa Kuala Lumpur'a giderim. Bol bol çikolata yeriz. <laughs> Malezya'da çikolatalar çok ucuz. Şu an gece saat üç. Bugün akşam saat dokuzda uçağım var. Mecbur o zamana kadar burada kalacağım. Kuala Lumpur'a gitsem altı yüz T L yol parası ödeyeceğim. Bir gün için bence değmez ya. Bak, kıvrılır uyurum. Yarına kadar. Gerisine bakarız.